Hicretin dokuzuncu yılı Tebük seferi, zorluk seferi. otuz bin kişilik orduyla Bizans'a sefere çıkılacak. Medine'den yedi yüz kilometre mesafe. Hazreti Osman on bin kişilik askerin bütün teçhizatını karşılıyor. Efendimiz orada ilk defa yapılan bir şey yapıyor. Açıktan infak topluyor. Zorluk seferine, zorluk ordusuna yardım eden yok mu? Tabi Ebu Zer Efendimizin verecek hiçbir şey yok. Bir devesi var, yaşlı bir devesi var. Ordu sefere çıkıyor, ordu hareket ediyor Tebük seferine. Bakıyorlar ki ya Resulallah Kab bin Malik gelmedi diyorlar. Daha sonra bir sahabe daha var, onun da gelmediğini söylüyorlar. Bir de ya Resulallah Ebu Zer de yok diyorlar. Öyle deyince Efendimiz başını önüne eğiyor. Aradan zaman geçiyor, ordu ilerliyor, bir yerde ordu konaklıyor. Ebu Zer Efendimizin de savaşa gelmeme gibi bir durum yok. Orduyla beraber yola çıkmış. Fakat devesi ihtiyar olduğu için ordunun gerisinde kalmış. Daha sonra deve daha fazla gidemeyince olduğu yere çökmüş. Ne yapıp ne ettiyse Ebu Zer Efendimiz o deveyi kaldıramamış. En son devenin yularını söküp çöle salmış devesini. Daha sonra yalın ayak bir şekilde devam etmiş yola. En son orduya yetişmiş. Ya Resulallah biri geliyor. Gelen Ebu Zer'dir diyorlar. Allah Resulü'nün o meşhur hadis-i şerifi, tarihe altın harflerle geçen o sözleri söylüyor. Allah Ebu Zer'e rahmet etsin. Ebu Zer tek yaşar, tek ölür ve tek dirilir diye Ebu Zer hakkındaki o meşhur hadis-i şerifi orada zikrediyor. Ebu Zer Efendimizin bize orada verdiği bir ders var. İman varsa imkan da vardır. Ebu Zer Tebuk seferine o yalın ayak yedi yüz kilometrelik yolu kat ettiğinde yaşı altmış beş. yetmiş iki yaşında Kudüs'ün fethinde en ön saflarda. yetmiş dört yaşında Amuriye seferinde. Amuriye bugünkü Afyon bölgesi. Bugün bizim kaymak yemek için gittiğimiz Afyon'a Ebu Zer Efendimiz yetmiş dört yaşında cihad etmek için yola çıkmış. yetmiş dokuz yaşında Kıbrıs fethine katılmış.
Baba çocuğunun yanında ha ha hi hi yaparsa çocuk şımarır. Edepten mahrum kalır diye onun sıkıntısını babalar ölünceye kadar çekiyorlar ya. Niye? Çocuğuna terbiye verecek ya. Sözüm yalama olmasın, sözüm geçmez olmasın diye.